Gözlerin ışığı, oğulların övüncü aziz oğul. Katından bir ruhla güçlendirsin. Kıymetsiz dünyanın arzularına kapılma. Yiğitliği terk edip dostların gönüllerini yaralama.
Eğer
Daima cennette olmak istiyorsan herkes kimsenin kinini yüreğinde tutma.
herkesle dost ol.
Fazla bir şey isteme. Melhem ve mum gibi ol, iğne gibi olma. Kimseden sana fenalık gelmesin istiyorsan fena söyleme. Dostlukla anarsan insanı daima sevinç içinde olursun. İşte o sevinç cennetin ta kendisidir. Bir kimseyi düşmanlıkla anarsan daima üzüntü içinde olur. Gam cehennemin ta kendisidir. Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Öncelikle hepiniz bu akşam üstü iftar programımıza, A T V'nin iftar, iftar programına hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz efendim. İsrailoğullarından bir adam, Peygamberimiz anlatıyor, ölüm haline geldi, ihtiyarlamıştı, hastaydı, ölmek üzereydi. Evlatlarını çağırdı. Evlatlar gelin dedi, size vasiyetim var. Evlatları geldiler. Dediler ki baba buyurun, vasiyetin ne? Ben ölünce beni yakın dedi. Yani beni yakın dedi. Külümü savurun havaya, gömmeyin. Niçin baba dediklerinde, siz benim dediğimi yapın da niçin olduğunu sormayın dedi ve öyle yaptılar. Adam öldü, külünü havaya savurdular. Yüce Allah sordu ona. Niçin dedi, ben yakılmayı yasaklamama rağmen niçin kendini yaktırdın öldükten sonra ve niçin külünü savurdun? Allah'ım dedi, senin korkundan bana azap etmeyesin diye kendimi ben yaktım, külümü savurdum. Allah buyurdu ki, madem ki sen bu kadar benden haşiyet duyuyorsun, ben de seni affettim. Allah affedilenlerden eylesin hepimizi inşallah.
Sevgili dostlar, hemen <clears throat> sizin sorularınızla başlamak istiyorum. Sizi dinleyeceğim ama günümüzün duası var. Onu bir paylaşayım. Ondan sonra da efendim sizi dinleyeceğim. İnşallah sorularınızı alacağız. Bu dua rızkın bollaşması için tavsiye edilen bir dua. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Ey yüceler yücesi olan Allah, isminin hakkı için senden isterim ki bana helal rızık ver. Bana bol rızık ver ki ben başkasına muhtaç olmayayım. Allah'ım, eğer rızkımız gökte ise onu yere indir. Eğer yerde ise onu bize ulaştır. Uzakta ise yakınlaştır. Yakında ise onu kolaylaştır. Az ise onu çoğalt, çok ise onu bereketlendir. Allah bu duamızı da kabul eylesin inşallah. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen hanımefendinin sorusunu alayım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ee, hocam e, benim sorum şu olacak size. E, Kur'an-ı Kerim'de yıldızname var mı ve kaderi etkiler mi? E, sizden bir de memleketime selam göndermek istiyorum müsaadeniz olursa.
Önce selamını gönder o zaman.
Tamam. E, Van'daki bütün akrabalarıma ve biricik ablam Süreyya, Allah'ın selamı üzerinize olsun. İyi akşamlar.
Biz de selamlarınızı aynen iletiyoruz sizinle beraber. Efendim Kur'an-ı Kerim yıldızname, e, efendim Kur'an-ı Kerim sihir, Kur'an-ı Kerim büyü ve benzeri şeyler için kullanılamaz. Allah'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim'in emirleri dinlenilir ve emirlerin gereği yerine getirilir. Müslümana yakışan budur. Kur'an-ı Kerim sayfalarını açarak gelecek hakkında fikir ileri sürmek haramdır, dinen caiz değil. Çünkü Kur'an mesaj kitabıdır. Emirleri vardır, yasakları vardır. Bize hayatı tanımlıyor, <clears throat> bize hayatı tanıtıyor. Bize düşen Kur'an-ı Kerim'den o dersi almak, Rabbimizle ulaşmayı, Rabbimize ulaşacak olan yolu bulmaktır. Ama kesinlikle sihir, büyü, kader, kısmet o niyetle Kur'an sayfaları açılıp istismar edilemez. Teşekkür ederim. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. <clears throat> Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Ee, benim sorum şöyle. Bir buçuk yıl önce eşimi kaybettim. İki kız çocuğuna sahibim. Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın ikisini de inşallah.
Amin, Allah razı olsun. Belirli günlerde eşler eve geliyormuş. Hani böyle bir şey var mı? Varsa da hangi günler geliyor?
Şimdi eskiden yani bu konuda <clears throat> yazılmış kabir alemiyle ilgili İmam-ı Suyuti'nin ve benzeri İmam Kurtubi'nin bazı kitapları var. Bu büyük İslam alimleri şöyle bir kanaat sahibiler. Bazı rivayetleri değerlendirerek ölülerin ruhları evlerinden haberdar eder, olurlar. Yani onu gelip gezerler gibi anlamamak lazım. Hani fiziken geliyorlar, mezardan çıkıyorlar da evlerine geliyorlar da evi dolaşıyorlar gibi anlamak ve anla, e, e, düşünmek doğru değildir.
Ruhaniyetleri açısından, ruhaniyetleriyle Allah haberdar ediyordur onları. Ee, onlar özellikle perşembe akşamları ve pazartesi akşamları. Niçin perşembe ve pazartesi? Zira perşembe ve pazartesi günleri kişilerin yaptıkları e, haftalık ibadetler, iyilik ve kötülükler Allah'a melekler tarafından arz ediliyor. <clears throat> E, amellerin haberdar edildiği günlerdir. Ölüler de yaşayan akrabalarının iyilik veya kötülüklerinden haberdar olurlar. İyiliklerine sevinirler, kötülüklerinden rahatsız olurlar. Yani mesela e, nineniz vefat etmiş sizin diyelim veya ninenizin annesi diyeyim, yaşıyordur belki. Ninenizin annesi vefat etmiştir. Ninenizin annesi orada mezar aleminde, berzah aleminde siz yanlış bir şey yaptığınızda üzülür. Siz onun evladısınız çünkü. Peki ölüler haberdar ediliyor mu? Ölüler <clears throat> dirilerin yaptığı birçok olaydan haberdar oluyorlar. Ama haberdar oluşları ölülerin kendi meziyetlerinden değil, Yüce Allah'ın iradesindendir. Allah bilgi ver isterse bilgi verir, isterse o bilgi vermez. Yani herhalde anlaşılmıştır değil mi? Onun için eşiniz sizin evde yaptığınız iyilikleri, mesela yetimlere, o iki çocuğa olan sevginizi, saygınızı, onlara olan e, muhabbetinizi eşiniz görüyordur, biliyordur ve bundan son derece memnundur. Efendim bir soru geliyor bize. Ee, her gün ekran başından bir soru geliyor. O gün bu soru, bu soruyu bir okuyalım bakalım. Diyor ki kardeşimiz, internetten Kur'an-ı Kerim takip ederek hatim indirebilir miyim diye sormuş kardeşimiz. Efendim internetten e, hatim indirebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'i takip edebilirsiniz. Sesini açarsınız. Kur'an-ı Kerim okunurken siz de Kur'an-ı Kerim ayetini beraberce okursunuz. Telaffuz edersiniz. Ağzınızda ifade edersiniz. Böylece e, ulaştırmış olursunuz. Kur'an-ı Kerim internetten takip edilebilir. Yasin, Tebareke, başka şeyi okuyabilirsiniz.
Hocam.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Bulduk.
Teşekkür ederim.
Ee, Ben bir soru sormak istiyorum. Ben çok dua ediyorum ama duamın anlamını bilmiyorum.
Buyurun, buyurun. Evet.
Acaba kabul oluyor mu?
Yani şöyle çok dua ediyorsunuz, duanızın anlamını bilmiyorsunuz derken Arapça mı dua ediyorsunuz yani? O şekilde mi?
Hayır, Arapça bilmiyorum.
E nasıl dua ediyorsun peki?
Azerice, Azeriyim. Yani
Sen aha, yani şöyle mi diyorsun? Azeriyim, Azerice dua ediyorum ama dini bilgim çok olmadığı için o duamın hangi anlama geldiğini çok bilemiyorum.
evet. Evet. Evet.
Doğru mu? Anladım.
Evet. Hı hı.
Ama Allah biliyor.
Öyle mi?
Allah bildiğine göre senin duanı Cenab-ı Allah kabul edecektir inşallah. Ama size tavsiyem acizane, Azeriler çok dindar insanlar, biliyorum çünkü.
Teşekkür ederim.
Ee, İslam dinini öğreten, anlatan kitapları, inanç sistemi, neye iman ediyoruz, amellerimiz ne, haram nedir, helal nedir, akaid bilgileri, ilmihal. İlmihal derken günlük yaşantıyla ilgili bilgiler. Namaz nasıl kılınır, namazı ne bozar, bu gibi konularda eğer bilgi sahibi olursanız çok iyi olur. Peki, teşekkür ediyorum. Merhaba delikanlı. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Muhammed Zahid.
Muhammed Zahid. Muhammed Zahid, e, ne yapacağım bize? Soru mu soracağım, bir şey mi okuyacağım? Muhammed.
Oruç on bir ayın sultanı. Geldi Ramazan ayı. Sevinç sardı her yanı. Oruç derdin dermanı. Sen nereye ağrırken sahur vakti biter. Yemeler, içmeler, vakitte sona erer. Akşam güneş batınca seviniriz iftarda. Bu güzel coşkumuz sürer Ramazan boyunca.
Alkışlıyoruz, evet. Muhammed oruçla ilgili, Ramazan'la ilgili güzel bir e, şiir okudu. Ağzına yüreğine sağlık. Allah evlatlarımızı korusun hepsini. Hayırlı, uzun, bereketli ömürler eylesin. Efendim bugün size sıksa, çık, sıkça şu soruyu soruyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam <clears throat> kıyametin alametleri <clears throat> e, bağışlayın. Kıyametin alametleri belirdi mi belirmedi mi? Şimdi bu konuda siz hakem olun. Ben kıyametin alametlerinin bir kısmını sayayım. Belirip belirmediğini, küçük alametlerin ger- gerçekleşip gerçekleşmediğini en azından sizler de karar veriniz. Kıyametin küçük alametleri, yani belirtileri yavaş yavaş belirecek ve bütün dünyayı kuşatacak. İlim ortadan kalkacak, cehalet yerleşecek. İnsanlar ilimle değil, nefsanilikle hareket edecek, akılla değil, cehaletle hareket edecekler. Zina ve e, kötü şeyler aleni olarak işlenmeye devam edecek. Yani insanlar saklamayacaklar. İlişkilerini, yanlış olan yakınlaşmalarını çok aleni şekilde dünyada, medyada, her yerde paylaşacaklar. Bunu son derece normal görecekler. Benim hakkımdır diyecek. Bunu söylerken toplumun diğer fertlerini ve bütün kutsalları yok sayacaklar. Sarhoşluk veren içkilerin yaygınlaşacak. Peygamberimiz döneminde işte hurma ve kuru üzümden yapılan şarap vardı sadece. Ama başka bir hadiste insanlar sarhoş edici olan e, içecekleri çoğaltacak ve onlara değişik isimler verecekler. İşte bira diyoruz, viski diyoruz, e, şu bu diyoruz, biliyorsunuz hayli yaygın hale geliyor dünyada.
Ehil olmayanların bina yapmakta yarışması. Bunu şöyle ifade ediyor. Yani deve çobanı iken, yani hiçbir uzmanlığı yokken deve çobanlığından vazgeçip koca koca binalar dikecekler diyor. Hakikaten bakıyorsunuz mimariye, mimarlıkla veya işte mühendislikle ilgisi olmayan insanların büyük binalar diktiklerine hadisin ifade ettiği gibi şahit olabiliyorsunuz. Kıyametin yak- kopmasına yakın dönemde zekat verilebilecek kimse bulunmayacak kadar servet çoğalacak. İnsanların çoğu zengin olacak, zekat verecek adam bulamayacaksınız. Adam öldürme hadiseleri günden güne fazlalaşacak. Hatta öyle bir hale gelecek ki öldüren niye öldürdüğünü bilmeyecek. Çünkü tetikçilik yaptırılacak. Çünkü farkında değil. Öldürülen niye öldürüldüğünü bilmeyecek. Kim tarafından öldürüldüğünü bilmeyecek. Bunlara şahit oluyorsunuz. Toplu ölümler olabiliyor. Cinayeti işleyen katil niçin cinayeti işlediğini bilmiyor. Çünkü birileri tarafından uyuşturuluyor. Ya beyni ya vücudu uyuşturuluyor. Öldürülen insanlar saf, temiz, iyi niyetli, hiç ilgisi olmayan, oradan geçen bir insan olabiliyor. Dükkandaki bir insan olabiliyor. Bilmediği yersiz bir dava uğruna ölüp gidebiliyor. Öldüren niye öldürdüğünü bilmeyecek, öldürülen niye öldürüldüğünü bilmeyecek. Emanet ganimet bilinecek. Emanet fora edilecek. Birine güveniyorsunuz, para veriyorsunuz. Birine güveniyorsunuz, gayrimenkulünüzü veriyorsunuz. Birine güveniyorsunuz, onu e, hak sahibi kılıyorsunuz ama size ihanet ediyor. Elinizdekinin tümünü almak için bin tezgahlar kuruyor. Emanet ihanet edilecek. Erkeklerin nüfusu azalacak. Bu hem doğumla ilgili bir şey olabilir, hem savaşların çoğalmasıyla ilgili e, erkek nüfusunun çoğalması, e, azalması ve kadın nüfusunun çoğalması. Kıyametten önceki bir döneme ait. Bugünden bahsetmiyoruz tabii ki. Ki bugünkü standartlara göre de aslında hadisin ifade ettiği gibidir. İnsanlar hayatlarından bıkacaklar. Ölülere gıpta edecekler. Hatta insan bir mezarlıktan geçerken keşke bu mezarda yatan ben olaydım diyecek. Bu kadar hayattan nefret edecek, yaşamaktan nefret edecek, ölümü mezarın altında olmayı, mezarın üstünde olmaya tercih edecek. Çok, çok önemli, dikkat ediniz. Peygamber olduğunu iddia eden otuza yakın deccal çıkacak. otuza yakın peygamberlik iddiasında olan şarlatan, hain çıkacak, halklarını, milletlerini kandıracaklar.
Allah diyen kimse kalmayacak. Öyle bir döneme gelinecek ki Allah diyen insanların sayısı artacak. Bazı ülkelerde İslam dini kaybolduktan sonra yıllar öncesinden bunu ifade ediyorlar. Oranın yerli Müslümanları, oranın ihtiyarları, bizim dönemimizde namaz vardı, zekat vardı, hac vardı, şimdi kalmadı diyecekler. Kur'an-ı Kerim'in önemi insanlar tarafından unutul- unutulacak. Kur'an-ı Kerim teganni gibi okunacak. Yani şarkı makamları gibi okunacak. İçindekiler uygulanmayacak. Ve bir gece Kur'an-ı Kerim ref olacak. İnsanların göğüslerindeki Kur'an ayetleri hak etmedikleri için silinecek. Bu nedenle Kur'an daha ortadan kalkmadan, göğüslerden silinmeden Kur'an-ı Kerim okumaya gayret edin diye ifade ediliyor. Namaz kılınmayacak veya camide binlerce cemaat olacak ama gönüllerinde kuşkular olacak. Camiler çoğalacak, camilerin süsü çoğalacak, tezyinatı çoğalacak ama camilerin içinde cemaat azalacak. Gönüllü cemaat azalacak. Ne demek gönüllü cemaat? Gerçekten inanmış olup kendini camiye bağlayan insanların sayısı azalacak. Zekat angarya gibi kabul edilecek. Yani insanlar zekat vermekten kaçınacaklar, zekat vermek istemeyecekler. Alın terimi neçen neden başkasıyla paylaşayım diyecek. Kıyametin alametlerinden bir kısmını söyledim sadece. Merhaba delikanlı.
Merhaba hocam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyalım. Adın ne?
Eymen.
Eymen, evet. Çok güzel bir isim. Peygamberimizin genç sahabilerinden birinin adıdır Eymen. Yani sağ kol veya sağ taraf gibi e, yemin, e, Eymen o isimlere, anlamlara gelebiliyor. Eymen buyurun.
Hocam ben çok kardeş istiyorum. Annemle babam istemiyor. E günahı kimedir?
<laughs> Eymen, annenle baban buradalar mı? Tek başına mı geldin?
Annem burada, babam yok.
Ee, anneniz hanımefendi herhalde kalkan. <clears throat> Siz misiniz? Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
İyisiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tabii e, siz de herhalde tek tek e, evlat değilsiniz babanızın, annenizin, değil mi?
Yok, abim var bir tane.
Abiniz var, Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
Eymen e, her delikanlının, her tek kardeşin, her tek evladın isteyeceğini istiyor aslında. Tabii biz hani kararı size eşiniz vereceksiniz. Bizim bu konuda bir şey söyleme hakkımız yok. Haddimiz de değil, e, sınırlarımızı bilmek zorundayız hepimiz, değil mi? Ama sadece Ee, Eymen'in sorusu haklı bir soru diye düşünüyorum. Yani Peygamberimiz evlenin çoğalın, çoğalın diyor, çokluğunuza övüneceğim diyor. Şimdi kaliteli çokluk mu, kalitesi, bunların tarifine girmiyorum. Ama biz tabii ki edindiğimiz çocukların hayatını, sağlığını, eğitimini kaliteli şekilde yükseltmek zorundayız inşallah. Fakat bu e, doğum yapmamak demek değildir. Doğum yapalım da e, tedbirimizi de alalım iyi çocuklar için. Ne diyorsunuz Eymen, Eymen'in sorusu için?
<laughs> Bilmiyorum.
Hocam hazır değiliz daha ikinci çocuğa diyorsunuz.
Evet, ben bir de rahatsızım biraz. O yüzden de istemiyorum aslında.
Anladım. Allah size şifa versin.
Amin.
Eymen inşallah bir gün annen sıkıntısını giderir, yani rahatsızlığı gider, şifa bulur. Ondan sonra senin arzu ettiğin kardeşin de gelir inşallah Eymen.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ama sen bu dönem içinde, yani kardeş buluncaya kadar, yani ikinci kardeşin <laughs> gelinceye kadar sen herkese, her kendi yaşındaki arkadaşına kardeşin gibi bak. Zaten bakıyorsundur.
Tamam hocam.
Okuldaki arkadaşlarına, mahallendeki, apartmandaki arkadaşlarına kardeşin gibi bakarsın.
Hocam bir de selam yollamak istiyorum.
Tabii buyurun.
Ee, dedem, anneannem, dayım ve babama buradan çok selamlar.
Peki biz de bütün ailenize sevgilerimizi iletiyoruz sevgili Eymen. Evet, teşekkür ediyoruz.
Ramazanlar.
<clears throat> Hanımefendi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, benim sorum, evet benim sorum, e, oruçluyken diş dolgusu yapılabilir mi?
Efendim sizi dinliyoruz, buyurunuz. Şimdi oruçluyken diş dolgusu yapılabilir ama tavsiye etmiyoruz. Çünkü ben de diş dolgusu yaptırmış biri olarak biliyorum ki sürekli ağzın içine su püskürtüyorlar. Efendim iğne vuruyorlar. Aç olursanız e, başınız dönebilir, mideniz bulanabilir. İsteyerek istemeyerek su yutuyorsunuz tabii ki. Öyleyse oruçla dolgu bir araya gelmez. Ama hocam ben doktordan randevu aldım. Üç ay uğraştım, özel bir doktorum var. Ancak bana randevu verebildi. Şimdi ben doktora gitmesem randevum bozulacak. E, oruç günü ne yapayım? O gün oruç tutmazsınız. Çünkü sağlıkla ilgili önemli bir ihtiyacınız var. Oruç tutmazsınız. Orucu kazaya bırakırsınız. Sağlığınız yani e, dişle ilgili probleminizi giderirsiniz. Diğer günler oruca devam edersiniz. Ama Ramazan ayı bittikten sonra da orucunuzu tutarsınız. Herhalde anlaşılmıştır. Evet peki. Arkadaşlar nerede? Heh, beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, saygılar sunarım. Hayırlı Ramazanlar hocam.
Saygılar bizden, iyi Ramazanlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim. Hocam, evlat hasreti çeken bir baba olarak kısa ve öz diyorum. İkinci eşim üç yıl önce vefat etti. İkiz kızlarım var. Anne annelerinde. Üç yıldır çocuklarıma anne anneleri ne görüştürüyor? Telefonlarını engellemiş. Çocuklarımın sesini doğru dürüst duyamıyorum hocam. Umarım sizin nasihatlarınız belki kayınvalidemi insafa getirir. Bir baba olarak seslerine özlemiş bir insan. Saygılar hocam.
Peki ben bir soru sorayım. <clears throat> İkiz çocuklarınız birinci anneden olma, birinci eşinizden mi olma?
İkinci eşimden hocam.
Ha, ikinci eşinizden olma. E, ikinci eşiniz vefat mı etti?
Doğrudur hocam. Üç yıldır vefat etti.
Vefat etti.
Evet hocam.
E, çocuklarınız kaç yaşında e, beyefendi?
on sekiz yaşında hocam. Şu anda ikisi de on sekiz yaşında okul okuyorlar.
İkisi, ikisi de.
Sağlık kolejini okuyorlar. Maalesef
Peki anneniz, anneanne daha doğrusu, niçin böyle bir on sekiz yaşına gelmiş, eşiniz kendi e, eceliyle vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. An
rahatsız hocam, rahatsızlığı. Anne anne.
Ama buna hakkı yok. Buna hakkı yok.
Evet.
Hiçbir anne anne, hiçbir baba anne, hiçbir kayınpeder, hiçbir kayınvalide evladını anneden ne babadan sakındıramaz. Saklayamaz, engelleyemez, onlara engel koyamaz. Hatta hiçbir baba <clears throat> çok önemli bir e, problem olmadıktan sonra boşandığı eşinden evladını esirgeyemez. Hiçbir anne çok önemli bir gereksinim olmadıktan sonra <clears throat> boşanmış olan eşinden çocuğunu esirgeyemez. Bunu yapan sıla-i rahmi koparandır ve Allah katında zalim sayılır. İnşallah kayınvalideniz bunu dinler, sizi çağırır, elini öptürür size. Sonra çocuklarınızla görüşün der inşallah. Ben teşekkür ediyorum ve e, inşallah öyle olur. Beyefendi buyurun.
Salam aleyküm hocam, hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldin, hoş.
Mən bir sorumum var.
Buyurun.
Bir kişi üç kişini həcə göndərir. Onun sorumu gedənə mi çatır ya göndərənə mi?
E, siz Azeri misiniz?
Azəri, tamam.
Evet, evet. Sizi bana benzetiyorlarmış. Öyle mi dediniz dün gece bana?
Tamam, tamam. <laughs> Bəli.
Tabii. Sen benden daha yakışıklısın ama.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Ee, şimdi bir insan, bir kimse bir kimseyi hacca gönderdi. Vekaleten onun yerine gitti. Hac parası, parası olanın, yani parayı verenindir. Kimin niyetine yaparsanız hac onun yerine gelir. Ama siz onun niyetiyle gittiniz, ona iyilik yaptınız ya, sevabı alırsınız. Ama hacınız yapmış olmazsınız. Gittiğiniz yerde umre yaparsınız. <clears throat> Umre de hacın üçte biri gibidir. Çok önemli bir ibadettir. Ama hac kimin niyetiyle Arafat'ta ihrama girdinse Allah katında ona yazılır. Size de iyiliğinizin sevabı yazılır ama hacınız kalır sizin. İleride imkan bulduğunuzda sizin de mutlaka hac yapmanız gerekiyor.
Təşəkkür edirəm. Sağ olun.
Azerbaycan'a selam.
Sağ olun. Azərbaycana salamlar, saygı salamlar.
Eyvallah, bizden de selam, bizden de saygılar iletiyoruz. Teşekkür ederiz. Efendim dua edelim mi hep beraber? Amin. Amin. Amin ya mucibe sailin ve ya erhamer rahimin. İrhamna verhamil fukara vel mesakin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve la akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin ve alel kafirin. İlahi ya Rabbi, bu mübarek iftar vaktinde ellerimizi açtık. Senin dergahına, rahmetine, affına, hidayetine sığınarak ancak sana kulluk ettiğimizi ve ancak senden yardım dilediğimizi de ifade ederek kapına geldik. Rahmetine geldik, affına geldik, hidayetine geldik. Kurbanın olayım, sen bizim Rabbimizsin. Sana, seni ilah bildik, sana secde ettik. Bu imanımız hürmetine bizi kapıdan boş çevirme ya Rabbi. Bu imanımız hürmetine amellerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bu imanımız hürmetine bugünkü orucumuzu, Ramazan ayının sonuna kadar tutacağımız her orucumuzu, yapacağımız her ibadeti, kılacağımız her namazı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi gönülleri seninle olanlardan eyle. Sen kimi seviyorsan biz onu sevmek istiyoruz. Sevdiklerini bizlere sevdir ya Rabbi. Senden uzak olanlara hidayet nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ahiret alemine göçmüş olan annelerimize, babalarımıza, sevdiklerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilere deva nasip eyle. Borçlulara eda nasip eyle. Son nefese kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid nasip eyle. Buyurun kelime-i şehadeti hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü. Allah'ın bu şerefli kelimeyi söyleyerek çene kapamayı hepimize nasip eyle. Allah rızası için El Fatiha. Bugün sahurumuz saat sıfır bir otuzda olacak. Ekran başında görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.